Merhaba arkadaşlar, Werwera54 kanalıma hoş geldiniz. Bugün paket açacağız arkadaşlar. Geri dönmeme herkes çok sevinmiş. Arkadaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi arkadaşlar elimde böyle görmüş olduğunuz üzere süper paketler falan var. Etkinlikten yapmıştım. Bir de sömestr paketi nedir diye merak edenler işte bunları falan verdiler. Şu görmüş olduklarınızı verdiler. Bu paketleri açacağız arkadaşlar. Yani baya bir süperim falan var yani. Şimdi yavaştan şöyle bir rastgele süperleri açmaya başlayalım. Bakalım ilk süper kartımızdan ne geliyor? Rastgele süperse bu futbolcu mu ne ya? Amnemse bana baya mini lazım abi. Ya dandik geldi abi. Uzmanı geç. Açmıyorum uzmanları. Hadi bundan ne geliyor? Napoli. Helal olsun, helal. Hadi neyse uzmanları da açalım hadi. Süper Queen Madrid paketi. Ya bunlardan genellikle amblem ya da şey çıkıyor. Siz söyleyin. Tabi paketteki içerik değişmemişse 1000 goley parası. Aynen aynı şeyler geliyor. Amblem çıkıyor. 2015 oyuncular çıkıyor. O kadar. Başka bir şey yok. Yani anlayacağınız sömestr paketi 5 para etmez. Bunu da görmüş oldunuz. Yani şu bakalım Süper Katalon'la King paketi. Bakalım bunlar ne gelecek arkadaşlar. Hani görmüş olduğunuz üzere etkinlik buydu işte. Sömestr paketi falan dedikleri şey buydu arkadaşlar. Merak edenler olmuşsa görmüş oldu. Uzmanlarımıza özel uzman paketi çok lazımdı ya. Bundan da anlaşıldığına göre çöp. Bakalım ikinci sayfamızda ne var? Bunlar direkt envantere mi ekleniyordu? Aynen envantere ekleniyordu. Bundan bir şey gelmedi. Bakalım bundan bir süper çıkacak mı? Yok, bundan da bir şey çıkmadı. Bakalım Süper Messi paketinden bir şeyler çıkacak mı arkadaşlar?
Arkadaşlar video atmaya devam edeceğim. Video atmaya devam edeceğim. Yani elimden geldikçe video atmaya çalışacağım. Bir yandan çalışıyorum. Bir yandan da işlerim güçlerim oluyor. Ama gene de bir video filan, haftada bir video, iki video filan atmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Hadi süper. Sonuncuyu süper patlat. Bir tane süper patlat da efsane deneyek ya. Neyse son şeylerde çıkar herhalde. Futbolcu. Bakalım Ronaldo paketinden bir şey çıkarabileceğiz mi arkadaşlar? Yok abi, hep ender çıkıyor ya. Ha, bir tane uzman çıktı. 2 oldu. Hadi süper. 3 oldu. Daha da vermez zaten. Bakalım bu Edison paketinden çıkacak. Edison Pele. Hadi lan bizi şaşırtın. Bir tane süper çıkın lan. Aklımda bir plan var. Bir maç videosu gelecek arkadaşlar. Güzel ve hoş olacak. Onun için bir tane şey bulacağım. Onu yapabilecek bir arkadaş bulacağım. Onunla beraber videoyu çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Güzel ve hoş bir video çekmeye çalışacağım. Bundan da anlaşılan çöp yani. Bundan da bir şey çıkmadı. Bari bir süper çıkaydı da sevineydi ya. Süper de çıksa çok sevineceğiz de sanki. Hiç olmazsa bir süperle falan bir şeyler denerdik ya. Rastgele atardım şurada. Yok abi, ender ya. Hep ender. Bari uzman çıksa da falan diyeceğim de uzman da bir ton uzman var bende abi. Yok abi yok. Bundan da bir şey çıkmadı. Açıyoruz, açıyoruz. Sömestr paketleri bunlar arkadaşlar.
Ve arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı için. Yok abi yok, bunlardan bir şey çıkmıyor ya. En azından bir süper çıksa da bir karlı merli bir şey derdik. 30 TL boşa gitti. 30.000 GP boşa gitti. Ender, Ender, Ender. Ender Zidanlar. Bu arada arkadaşlar bazılarınız diyor efsane dener misiniz filan. Yani inanın ki Facebook'tan mesajlara baktım mı 30 tane mesaj var. 30'undan da 20'si abi bana efsane dener misin diye mesajlar oluyor. Elimden geldikçe efsane denemeye devam ediyorum. Yani elimden geldikçe diyeyim, akşamları efsaneyi deneyebildiklerimi deniyorum. İş yorgunluğu da oluyor. Bazılarına bakamıyorum da. İyi, iki tane futbolcu geldi. Bakalım bundan ne gelecek. Bundan da Messi. İyi. Kötünün iyisidir. İyi. 3 tane futbolcumuz çıktı. Şeyler böyleydi arkadaşlar. Siz söyleyin. Campbell niye dışarıda benim ya? Neyse. Ne yapsak? Atsak mı bir tane? Atayım mı ya? Niye atmayayım? Ne var bize? Bakayım. Milan'ın oyuncu var mı? Varmış valla. Şöyle şunları atabiliriz. Tamam. Şimdi gider Milan kaleci der ha. Ne lazım bize? Bakayım. Bize ne lazım? Bize ne lazım abi? Defans lazım. Defans çıkarabilirsek GP falan defans bakayım. Şöyle yapabilirim. Şunu atabilirim. Dur. Dortmund atmayalım da. GP uzmanları dayayalım şöyle. Başka var mı? GP oyuncumuz var mı? At. Şöyle bir karışık bir şeyler yapalım. Yani alttaki her yeri Milan yaptım. Geri kalanını GP yapacağım. Pozisyon yok ya. Nerede bu GP? Daha GP'm yok benim ya. Takım nerede? Şuraya bir şey yapalım. Ha, bir tane daha var.
Bakayım ne var dedi. Şunu atalım lan, belki OS falan bir şey gelir. Kaleci gelmesin. Ana bir tane de koruma alsak mı? Bakayım altında ne var? İyi varmış. Alalım. Evet arkadaşlar, bakalım. Koruma kartını kullandım. Evet hayır yazısında bekliyorum. Bekledikten sonra ve basıyorum. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. İşte gelmedi. Neyse, bir dahaki denememizde efsane denemesi olur herhalde bir dahaki video. Ya da bir maç videosu gelebilir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Özüne sen gizli gizli. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar dal özüne sen gizli gizli.